Bir kısmı da gelecek inşallah. Bir istişare ettik. Ne yapabiliriz? Uygun yer neresi diye. Bize burayı gösterildi. İnceledik. Gerçekten çok güzel bir yer. Altı boş. Uygundu. Ben belediyemize de teşekkür ediyorum. Bahçe düzenlemesini üzerine almış. Çok güzel yapacak. Bura bu bölgeye hitap edecek harika. Tabi abartmadan yani iki sınıf yeterli. Hani biz okul yapmıyoruz. Destekleme eğitimi bu. Dedik ya anaokulları gibi burada eğitim görecek. Hoca hanımlarımız bunun eğitimini aldılar. Bir kısmı halk eğitim kanalıyla, bir kısmı da okulunu okuyarak ve şu an açılış ve eğitim seviyesine geldik. Ben öncelikle bu koordinasyonu kuran kıymetli hocalarımıza teşekkür ediyorum. Bir kısmı burada. Bir de buraya yardım elini uzatan değerli hayırseverlere de teşekkür ediyorum. Bu bölgeye güzel bir hitap olacak. Kaşdişler'den tutun da Ormancık, Sarıağaç'a kadar geniş bir yelpazeye hitap edecek. Pandemi dolayısıyla doldurmuyoruz. Kısıtlı sayıda öğrenci alıyoruz. Servis sistemiyle hareket edecek. Yani servislerimiz öğrenciyi evden alacak, buraya getirecek. İki tane hoca hanımımız var. Allah razı olsun. Onlar da burada. Ve bir de bu çocuklarımızın ihtiyaçlarını görecek kardeşimiz burada görev alacak. Biz gururluyuz, onurluyuz. Bu bölgede bu kursta inşallah eğitime bir nebze de olsa katkımız olacak. Akdeniz'de bir tane kursumuz var. Onu söyleyelim inşallah. Değirmencik Burnu'nda var. Bir de Yunus Emre Camii'mizde İmam Çocuklarımız oturmayı, kalkmayı, yemeği, içmeyi, misafire soru sormayı, babasına, annesine nasıl davranacağını, renkleri, şekilleri, parmak gelişimi, göz gelişimi her alanda eğitim veriliyor. Yani müfredatımız milli eğitimle ortaklaşa hazırlanmış bir müfredat. Rastgele değil. Bunun yanında tabii ki biraz daha milli ve manevi değerlere ağırlık veriyoruz. Çünkü o Diyanet'in gölgesi altında onu vatandaşımız da arzuluyor. Onu da söyleyelim inşallah.
Bu 4-6 yaş grubunda bir bakıma bizim yükümüzü de hafifleten hem fiziksel anlamda hem de eğitsel anlamda hafifleten bir kurum.
Hocalar.
Yani Diyanet'le Milli Eğitim arasında imzalanan bir protokol neticesinde ve yönetmelikler çerçevesinde kontrolü tamamen kontrolsüz bir şekilde değil de birlikte hazırlanan protokol çerçevesinde eğitim öğretim veriyorlar.
Şöyle gidelim. Mehmet Hocam. Orada mı?
Kontrolleri kendilerine ait zaten. Bize teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir ortamı fiziki yapıdan hem Büyükşehir Belediye'miz hem Sayın Başkanımız Anamur Belediyesi de katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Böyle güzide bir ortamı sağlamışlar.
Bugün de birlikte açmak nasip oldu. İnşallah hayırlara vesile olur.
Evet.
Eğitim her alanda şart.
Evet.
Bilimde, sanatta, edebiyatta, sporda, dini eğitim doğru verilmesi kaydıyla şart.
Evet.
Ama bugüne kadar maalesef zaman zaman yanlış, kontrolsüz eğitimler ya da böyle yapılar adı altında gelişenlerin Türkiye'ye nelere mal olduğunu hepimiz
15 Temmuz'da gördük.
Evet.
biliyoruz. Bu anlamda az önce Sayın Müftümüzün de söylediği gibi milli, manevi değerlerimize, kültürel değerlerimize sahip çıkacak gençlerin yetiştirmesi amacıyla öyle bir kurumsal kimlikle burada açılmış. Biz de destekliyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Evet.
Yine zaman zaman ziyaretlerimizi gerçekleştireceğiz. Yapılan işler, eğitimler. İnşallah hayırlı olur.
Gerçekten gece gündüz koşuşturdular. Gece gündüz. Yani normalde resmi olarak böyle bir görevleri yok. Ama kalbi olarak ve vicdanı olarak bunu kendilerine görev bildiler. Yani şey çok zordur. Para istemek çok zordur.
Evet.
Hocalarımız zaman zaman çok ümitliydiler. Zaman zaman moralleri bozuldu. Ama buranın açılacağına inancı tamdı. Sonunda başarıya geldik. Hocalarımız bu çevredeki köylerimizin imamları bol. Dedik misafirimiz, değerli üstadlarımız geldi. Gel abi. Haydi.
Oyun oynuyoruz anneyle.
Evet.
Sonra
Tekrar tekrar. Evet.
başka bir şeyler yapıyoruz.
Sizi yalnız
Aferin.
Başka yok.
bırakmadınız.
Biz de kayraktan kayıyoruz. Ders odasına gidiyoruz. Biz de Kur'an öğreniyoruz.
Gel. Gel abi.
Evet. Buraya.
Evet, çok güzel, hayırlı olsun. Yani burası için ihtiyaçtı, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Allah hayırlı hizmetler yapabilmeyi nasip etsin.
Evet.
Teşekkür ederim.
Kursumuz çok güzel oldu. Çok şükür. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Duamız o ki inşallah Rabbim bizlere de herkese de güzel hizmetler yapmayı nasip etsin diyoruz.
Evet.
Sınıfta 20 kişi ama biz 18 kişiyi geçirmeyeceğiz. Pandemi dolayısıyla 9.
Evet.
9 kişilik sınıflar oluşturulacak. 2 sınıf, 2 tane hocanın var. Bu sınıf başladı. Diğer sınıfında inşallah malzemesi geldiği zaman.
Mehmet Şimşek, Hazreti Osman Camii'nin görevlisiyim buranın. Sayın Müftümüz geçtiğimiz yıl tam da bugünlerde camimizin önünde bölge olarak düzenlediğimiz Mevlid-i Nebi programında Dedi burası madem Malaklar, Karalar, Gerce Bahşiş bir araya gelebiliyoruz. Ortak nokta oluşturalım, bir 4-6 yaş Kur'an kursu yapalım dedi. Dişlen, Köprübaşı, Malaklar, Karalar, Gerce Bahşiş, Ormancık ve Akine köylerinin, mahallelerinin imamlarına bu görevi verdi.
Şöyle çekelim. Hocam siz belki bir iki cevap verirsiniz.
Biz de o günden beri artık mücadeleye başladık, koşturmaya. Elhamdülillah bu aşamadayız.
Mithat Bey böyle sizin emriniz. Ben özür diliyorum.
Şu an tamamen sonuna gelmiş değiliz.
Siz devam edin.
Tam yarıdayız. Ağırlıklı olarak mobilya aksamı devam ediyor. Bir 15-20 güne inşallah tam kapasite olacağız.
Hocamla, Selma hocamla beraber burada biz beraber 4-6 yaş eğitimine devam etmekteyiz. Dini değerler adı altında.
Miniklerimizle hem öğreneceğiz hem eğleneceğiz Allah'ın izniyle. Miniklerimize hem maddi hem manevi değerlerimizi öğretmeye ve onunla birlikte eğitmeye çalışacağız elimizden geldiğince. İnşallah Rabbim utandırmasın.